Selam dostum. Yarın olmadan bunu izlemelisin. Aynen. Ve eğer buradaysan, yarın olmadan izliyorsan, yorumlara yaz. Öncelikle kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi bazı zorluklar vereceğim. Bakalım ne kadarını tamamlayabileceksiniz. Tamamladıklarınızı yorumlara yazın. Şimdi seviye 1. 6 saniyede farklı harfi bulup yorumlara yazabilir misin? Doğru tahmin edenler videoyu beğensin. Şimdi seviye 2. Farklı emojileri bulabilir misin? Bulabilenler yorumlara yazsın. Şimdi en zor seviye. Videoda 3 küçük kalp sakladım, onları bulup yorumlara yazmalısın. Bu seviyeyi de tamamladıysan abone ol. Kalpler videonun her yerinde olabilir. Altında, üstünde, yanında olabilir.